Maris'te kür aldım.
Vur. Minik dikkat tekini aldım. Hemen dik orta orkası yaklaş orkası yaklaş arkandaki biraz hazır.
Öldü.
Şem. Yaklaş hazır.
Hazır.
Vur. Bırak hemen dik fırsor
Gitmeden vurma.
Tor.
fırsor fırsor hazır. Vur. Mayıs'ta aldım oka.
Eksikler vur.
Bırakma hemen dik ortadaki Şivas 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 vur. Şivas vur Şivas Şivas. Hemen dik işlemi görüşem işleme.
Gözün jitemde.
Dön işlemi vur. Dön işlemi dön işlemi vur. Bırakma işlemi bırakma. Dön dik ayağına vur üzerine. Dön dik ayağına bırak bırakma yani. Bırakma. Hemen en sağda geldik fırsor hazır.
Hazır.
Vur.
Desi yok.
Kürümü aldım ben de.
Hemen dik sağdaki biri birden eksi hazır.
Tor gelecek, kür aldım.
Dön. Vur. Mayıs'ta aldım oka dikkat. Eksikler.
Eksikler devam.
Hemen dik arka işlem dön dik işlem dön arka işlem hazır.
Yiğiten Maris'te.
Vur. Direkt vur. Direkt vur. Direkt ben getiririm size getiririm vur. Bırakma. Hemen dik Şivas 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 bırak bırakma Şivas'ı. Mayıs'ı bırakma. Hemen dik orkası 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 orkası.
Tek aldım koyma.
Arka işlemi dön dik işlem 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 parazit
Ölecek.
DB R'deyim.
vur. Bırakma bırak bırak bırakma. Dester 2. Dester 1 kaptan hazır. At kaptan des CC'sine vur.
Kürümü aldım ben de.
Amına koyayım nereye attı?
Tor gelebilir beyler.
CC'sine vur.
Lütfen.
CC'sine vur. CC'sine vur. CC'sine vur. CC'sine vur. Subside attım. Hemen dik oradaki fırsor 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 hazır. Yaklaş yaklaş git git fırsor hazır. Şem. Ve Şem. En sol CC'si en sol CC dön dik CC'sine.
80 verdim Murat'ta. 80 verdim Murat'ta.
Dön CC'sine vur. Dön CC'sine vur. Dön CC'sine vur sol tarafında. Bırak. Orta kan bir ayağına yaklaş hazır. Üzerimde hazır. Duruyorum bak bir direkt hazır vur.
Malis'te kanka. Malis'te Malis'te Malis'te.
Vur.
Tekin aldım kanka.
Vur ben atmadım bir şey. Çok hemen dik bir bir bırakma bırakma.
Öldü.
Çekin üzerine hazır yaklaş.
Ben de slide'dayım. Slide'dayım.
Bas çekin üzerine kontrolü bas. Emre dön Emre dön Emre dön Emre dön Emre dön.
Birli var yürü. Vur. Bırak onu orkasıyla vur.
Kür aldım.
Aldım ben seni. Hemen de DB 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 dön dik DB
Orkasıyla vur.
Malis'i var kanka.
hazır. Vur süper mas bırakma. Hemen dik ortak ayağını gördün hazır. Vur. Bırakma. Hemen dik sonuna dik.
Ben tek aldım.
Bırakma bırakma bırak dikkat abi bölme.
Bir tamam kaldım.
Hemen dik kaptan aksına iki. Kaptan aksına bir yaklaşacak hazır. Bas. Destelik desteğin bir hazır. At isken teşekkür aynen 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 Mayıs aynen Mayıs aynen Mayıs.
Kür aldım.
En soldaki bak CC gör. Gör CC CC gör. Dön CC dön CC hazır.
Hazır.
Vur Mayıs'ı.
Kür üstü Malis.
Hemen dön DB dön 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 DB. Dön dön DB torlu.
Sağında.
Bırakma.
10 kaldı.
Bırak torlu torlu bırakma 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 bırakma. Hemen dik arkandaki işlem dön dik işlem vur. Çok uzaktasın. Cidden vur abi. Bırak işlem. Hemen dik sağında.
Kaptan kür, kaptan kür.
Dön dik. Tekin al. Önüne kullanı. En orta gelen biri hazır. Vur. Bırakma. Bırakma biri. Bırakma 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 bırakma. Bırakma. Hemen dik arkada geldi. Orkası orkası yaklaş hazır.
Hazır.
Vur direkt direkt vur direkt vur direkt Mayıs bırakma. Bırakma. Önüne kolun hazır.
Desi yok.
Çekin üstüne. Bas solu bas. Bas solu korkma. Arkana geldik biri bir dön dik arkandaki biri hazır. Vur. Bırakma.
10 kaldım tur.
Bırakma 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 bırakma.
Tekten kür buff geldi.
Hemen dik biri bir hazır. Şem. Vur. Bırakma. Seri seri haydi biraz daha seri. Haydi haydi dön dik C C vur.
Malis, Malis C.
CC vur. Destek destek serbest. CC vur. CC vur. CC vur. CC vur. CC vur. Üzerime geldik cidden dön dik vur.
Öldü.
Dön dik cidden vur. Bırak işlemi. Hemen dik hemen dik arkana orkası orkası size getiririm. Getiririm size. Orkası bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Yürü şimdi kaptanın üzerine doğru. Yürü kaptanın üzerine doğru. Yürü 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 yürü. Hemen dik dem dem dem. Yürü yürü dem dem üzerine doğru.
Biraz attılar ama devam.
Float.
Dur bir saniye.
Float mu attılar bekle.
Devam ediyorlar lan da. Yanlışlıkla attı herhalde.
Şu insanların komutunu derken abi.
Tamam devam et.
Bekle. En soldaki gelen bir işi var. Zayona yalandan 1 ile 2 1 hazır. Teke hazır yaklaş. Yaklaş yaklaş. Şem. Yaklaş şem.
Kür aldım.
O da bana açacak.
Vur. Bırakma vur. Vur çıkma vur. Bırakma. Hemen dik seyüz arkanda. Seyüz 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 seyüz. Dön dik seyüz Mayıs'ı.
Malis'te kanka.
Bırakma bırak bırakma. Ben kürümü aldım bana helatsana.
Kür aldım zaten, devam et, devam et.
Hemen dik dört çekin üzerine hazır.
Bana şey.
Bas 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 bas. Dörde kadar bas dörde kadar bas. Yürü ileri doğru. En solda Dev abi stop oynama ya.
Annex.
Yürü ben ileri doğru. Yürü yürü yürü. Hemen dik 1 1 yaklaş 1 2 yaklaş 1 1 hazır. Yaklaş. Minik çok öndesin kardeşim. İzle bir arıyorlar hazır. Vur birliğe bırakma. En sola aldım o kadar. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Dön birliğe vur. Dön birliğe vur torlu. Dön birliğe vur torlu. Bırakma. Bırakma birliği bırakma. Hemen dik.
Tekin aldım kanka.
Torment gördüler çıkıyor. Birliğe gelişine 2 hazır. Şem. Şem.
Divor. Kürden sonra vurmayız. Kürünü aldım ben senin şey Rükaster.
Bendeler tor gelebilir.
Hemen dik çekili aldım ben senin Emre. Hemen dik çekin üstüne destleri 2 1 hazır.
Hemen Seyzo vur.
At çekidiz. At çekidiz. At çekidiz.
Kür aldım.
Annex vur. Dön annex vur. Dön annex. Bırakma. Bırakma. Bırakma ortaya hazır. Toplan.
10 kaldım.
Bas ortaya kontrol bas. Aldım oka.
Kür geldi.
Bas hemen dik en sağda dik bak. En sağda. En sağda 1 1 git birliğe. Birliğe vur.
Malis bende.
Rükaster iki adım geri at kanka. İki adım geri at.
Sab geldi.
Hemen dik sonraki birliğe yaklaş 2 1 hazır. Şem. Yaklaş şem.
Hazır.
Divor. Bırakma. Bırakma Luizen tek. Bırakma. Hemen dik arkana.
Seyzo.
Aynen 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 aynen. Dön dik aynen hazır. Vur Malis bırakma. Bırakma. Dön dik bırak. Yanlış yanlış. Dön dik ortadaki furtor furtor furtor. Arkanda kaldı.
Hazır.
Gelişine Zeon yanından.
10 kaldım.
Ses yok.
Bak DB'sine vur. 1'liye 2. 1'liye 1 yaklaş hazır. Vur torlu birliği. Bırakma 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 birliği bırakma birliği.
Malis'te.
Hemen dik sağ tarafında kaldı. Şivas Şivas sağ tarafında kaldı. Bırak paraziti. Bırakma. Bırakma. Bırakma bırak. Hemen dik şey, orkası orkası bırakma süperli. Atmadım bir şey. Dön bir anda ayağının desi yok bak. Ayağına vurduracağım bak. Z ona vuraraktan dön ayağına hazır. Vur Malis'te. Tek yedi. Bırakma ayağını. Hemen dik arkandaki biri bir fusto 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 süper. Vur. Bırak atamadım vur. Destek destek bizi at kendek biri vur torlu. Bırakma. Bırakma. Hemen dik sağında orkası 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 orkası. Bırakma bırakma orkası. Hemen dışarıdan dışarıdan geliyor bak bir hazır. Vur.
Malis'te.
Bırakma, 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 bırakma. Arkamda bak jitem, jitem. Dön jiteme vur, dön jiteme, dön jiteme vur, dön jiteme vur. Bırakma, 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 bırakma. Bırakma jiteme, bırak. Dön dik arkanda orkası, orkası, orkası. Paraziti bırakma. Çıkma. Yeri hazır. Ulan kalkan çıkarttı oraya. Ayağına ekibi hazır. Şem. Dur süperli. Hemen dik ortaya kullan hazır. Bas öne kontrol, destek destek hazır. At kentseyi zormayız. Bırakma. Bırakın, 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 bırakın.
80 verdim dropta.
Hemen dik DB, CC'si bak.
Atamadım.
CC'si dar, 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 dar CC'si var.
En sağ.
Dar CC'si var. Tekini aldım ben senin. Hemen kaptan atlatır.
Kaptan kür.
Bekle. Bekle hemen dik sollu ekolarını koş 2 hazır. Bas onu kontrol bas.
Kür geldi bir de.
Destler 2. Destler 1 hazır. Hazır hazır hazır. At kent tek DB'sine vur. Önde paraziti.
Aldım onu.
Bırakma. C, DB'sine, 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 DB'sine.
Giovanni'ler.
Eray DB'si.
Körüm kanka.
Uzağım biraz ya.
Ha.
Sonu tuttum.
Tek aldım poin'e.
Aldım o kadar görüm, duymadım. Bekle. Hemen de oradan varıyorsun. 1 2 1 1 hazır. Şem. De vur. 1 1 1 bırakma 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 1 paraziti var.
Aldım onu.
Öldü.
Hemen de arkandaki 1 1. Dön de arkandaki 1 vur. Dön arkandaki 1 vur. Bırakma.
Tek aldım poin'e.
Bir bırakın bırakın. Hemen de arkandaki diğer birliği vur.
Öldü.
Diğer birliği vur. Diğer birliği vur. Diğer birliği vur. Diğer birliği vur. Bırakma. Destek destek dön.
Fırsor fırsor.
Hemen orta iki biraz toplan hazır. Bas onu sonra Sadık Devi.
Hazır.
Sadık Devi. Sadık Devi. Sen parismesi bırakma.
Malis'te kanka.
Parismesi bırakma. Destler 2. Destler biraz hazır hazır hazır. At tek mece dur koş. At mece koş. Koş koş bırak bırak mece. Çektiğine vur. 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 Torlu çektiğine vur torlu. Hemen birliğe koş. Koş birliğe. Birliğe koş. Koş birliğe.
Biling yok o mage'in galiba.
Hemen dik varıyor isim veriyorum. Ortadaki birliğe hazır. Jitem hazır.
Hazır.
Vur. Bırakma.
Tor atacak, tor atacak Ayko.
Tek.
Öldü.
Çık. Aldım oka.
Eksikler.
Hemen mece'ye koş. Koş mece. Mece koş mece.
En sağ.
Mece'ye koş. Koş mece. Mece'ye vur. Mece'ye vur. Çektiğine vuracaksın. Mece'ye vur. Mece'ye vur. Mece'ye vur. Bırak mece. Bırak mece. Bırak mece. Ben uzaklaştırma. Mece'ye vur. Des attıracak bak. Ortaya hazır. Toplan çekin üstüne hazır. Bas çekin üstüne torlu bas. At.
O mage scrim ne?
Tor atacak Ayko.
Aldım ben tekini. Hemen dik orta varıyorsun. Birliği hazır. Şem. Dur arkası yaparız.
Hazır.
Bırakma. Messi geldi. Bırakma. Bırakma. Hemen dik destek destek ver.
Ya çıkardı.
At geldik mece vur süperli.
Meclis süper, meclis süper, süper, süper bırakma. Hemen de sağ subset attım. Furstoru vursan orta. Bu gören Furstoru bırak, bırak, bırak Furstoru.
Kür aldım kaptanı.
Bırak Furstoru Mayıs'ı bırak, bırakma. Bırakma, bırakma, bırak. Destek, destek hazır. Hazır, hazır. Kürden sonra hazır. At kent hazır. Bas chain kontrolü bas. Ekor, ekor, düz ekor.
Tor gelebilir.
Dön hani al, dikkat, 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 dikkat. Aldım o dikkat.
Elim düştü.
Şivas'a vur.
Hemen dik C, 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 bırak, bırakma C, C, Paris, bırakma.
İçinde Şivas'a vur.
Bırakma C, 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 bırakma. Bırakma C. Dön dik DB arkana ben.
Bir daha kür geldi, kaptan alacak kürü.
Dön arkana DB ben de Mayıs'ı bırak, bırakma. Bırak DB Mayıs'ı.
Malis'te bir daha, bir daha Malis'te.
Hemen dik kaptan aksı destek destler birbirine hazır. At Mayıs kent hazır.
10 kaldım kaptanı.
Bas chain kontrolü bas. Ekor, ekor, ekor dön, ekor dön.
Kaptanı bir daha tek aldım.
Hemen dik gelenlerden en soldaki bir hazır. Şem.
Hazır.
De vur. Korkma vur, korkma vur, korkma vur al.
Hemen Torus 80 dur atla, 80 dur atla.
Bırakma. Bırakma. Dur atla hemen DB'si kaldı. Bak sağ tarafın DB'si kaldı. DB'sine vur.
Çabuk tek aldım.
İşte bak Sales Guardian. Dön dik DB'sine vur. DB'sine vur Malis'e.
Malisi var kanka.
Ben atamadım ben. Bırakma. Bırakma. Destlerim bendeki arada kaldı. Desat Z oyna.
10 kaldım.
Desat Z oyna. Desat Z, Z, Z oyna.
Bas. Full store, full store, full store, full store.
Z, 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 Z oyna.
Bas.
Tek aldım Pony'e.
Dur çıkmıyorum bir dakika.
Şivas, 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 Şivas.
Çıkmıyorum. Z oyna. Şivası bırak. Bırakma Şivası.
Ayan Malisi bir anda, Ayan Malisi.
Dön bir yandan en solda. Bak biri biri biri.
Döndüm.
Mayıs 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 bırak bırakma.
Sol, sol, sol.
Hemen içeri cidden cidden bırakma. Ayağının gelişindeki Torment'i kestireceğim. Bir hazır. Şem.
Hazır.
Liver Torlu. Vur. Aldım oka. Hemen dik bırak. En sağdaki Şivas. Deklerin yanında hazır. Vur.
Hazır.
Paris bırakma. Hemen dik Furstor 2. Furstor 1 yaklaş hazır. Şem. Çıkma vur.
Hazır.
Hazır. Vur.
10 kaldım, devam et.
Süper bırakma. Destler 2.
Öldü.
Destler at kent at kent 1 at kent 1 bırak.
Anex'e vur.
Bırakma birliği. Arkaya karşı dön dik içine bir orkasya vur.
Malisi de kastı.
Orkasya vur. Jitem kaldı. Dön dik arkaya jitem. Arkaya jitem bak.
Hazır.
Bu jitem vur size getirdim. Getirdim size.
Kürümü aldım ben de.
Bırak jitemi.
Vur vur direkt vur.
Çekin üstüne ortaya hazır. Kafa kafaya.
Şivas'a vur.
Kür aldım.
Bas. Çıkma sakın. Çıkma sakın bas. Çıkma sakın bas dörde kadar. Bas. Destek gibi at kendi bir vur Mayıs'ı. Bırakın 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 bırakın.
Sağdan gelen varıyor full store.
Hemen dik Mecnun dur. Koş Mecnun.
Ondayım.
Mecnun dur. Koş Mecnun dur. Hemen dik CC'sine vur iki tane. Git CC'sine vur.
Ceva'ya düzlenecek.
Önüne ekolan iki sağlı bir hazır. Git abimin arkasına dur.
Kaptan.
Git abimin arkasına. Git abimin arkasına git. Hazır. Bas ekolan torlu bas. Aldım ben tekini Emre.
10 kaldım.
Bas. Hemen dik destek destek hazır. At kendi birliğe vur. Bırakma bırakma. Birliği bırak bırakma.
Malisi full store.
Vur bırakma bırak. Yürü şimdi sol DB'sine vur. Koş DB'sine vur.
Atakına kalmadı.
DB'sine iki tane vur. Dön soldaki Meci'ye bir anda. Dön soldaki Meci'ye. Dön soldaki Meci'ye torlu.
Parti lideri olan.
Meci vur. Meci Meci vur. Meci vur. Meci. Destleri ben de buraya des birlik atacak.
Ölecek.
Attı birlik at des tek Meci'ye vur. Torlu torlu torlu.
Tek aldım koyunu.
Meci Meci torlu. Meci Meci torlu. Bırak Meci.
Kür aldım.
Meci bırakma. Bırak Meci. Tekini aldım ben seni. Bırak Meci'ni.
Ölecek bu.
Bırak Meci. Bırak. Hemen dön de kortek aneks. Dön anekse parazitli. Koş şimdi Meci. Meci koş. Koş Meci. Koş koş Meci.
En sol, en sol, en sol.
Koş Allah dikkat dikkat dikkat. Koş Meci.
Aldım.
Koş Meci.
Devam.
Rezildim ben. Rezildim. Ben. Meci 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 Meci. Dön arka birliği gör. Destleri ki destler biraz yaklaş bana. Hazır hazır hazır. Bekle bekle. At kendi birliği vur.
Boyuna da satıldı.
DB orta iki orta bir hazır. Dikkat hazır.
Kür aldım.
Bas ortaya kontrolü bas. Bas bas bas. Ah ah ah.
Elim düştü araya.
R elim mi düştü? Vay amına koyayım.
Ha.
Kör atsana bir tur ortaya. Subset attım. Dön DB'sine vur. Çekilen DB'sine vursun. Kaptan tekilen çekilen DB'sine vursun.
Kaptan kür.
DB'sine vursun çekilen. DB'sine vur. DB'sine vur. DB'sine vur. Tekini aldım Emre ben. Toplam kan bekliyorum. Al, tamam. DB'sine vur. DB'sine. Destleri at gel bile vur. Malis'te. Geride mi kaldı? Dön dik şey vur. Ayağına vur. Ayağına vur. Ayağına vur. Ayağına vur. Dön dik oraya Şivas'a vur. Şivas'a vur. Şivas'a vur. Ortaya kolan hazır. Toplan hazır. Hazır. Şey. Bas kontrol bas. Çok güzel Kerem'e. Bas 4'e kadar bas. Çok en son D C C C C C C vur. C C C C C vur. C C vur. Bırakma C C. Bırak. Destek destek biraz hazır. At tek de şey Z oyna. İçine dön dik DB'sine vur. DB'sine vur. DB'sine vur. DB'sine vur arkada Malis'te.
Kaptan değil.
Bırak DB'sine vur Malis'te. Hemen dik işlem geliyor sola. İşlem hazır. Şem. Yaklaş Şem. Direkt vur. Direkt direkt vur. Direkt direkt vur. Direkt vur. Bırakma. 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 Hemen aynen aynen aynen. Bırak bırakma yani. Bırakma yani. Çekin üstündeki biraz ortaya hazır. Bas. En sonunda kaldı 1 1 1 hazır.
Kür aldım.
Vur Malis'te. Hemen içine oyna. Birliği keseceğiz bak. Bekle. Birliğin gelişine iki biraz hazır.
Büyük kür.
Şem.
Git git hazır. Git git yaklaş yaklaş hazır.
Kaptan kür, kaptan kür.
Git birliği hazır. Vur. Bırakın birliği. Hemen de DB, C, DB'si, DB'si. Dön DB'sine. Dön DB'sine yaklaş. Git DB'sine vur. DB'sine vur. DB'sine ortaya hazır. Tamam bırak DB'sine. Ben kürümü aldım Emre. Bırakma bırakma bırak. Dön dek CC'sini kes.
10 kaldı.
CC'sini kes. CC'sini kes. CC'sini kes. CC'sini kes. MC'ye dur koş. Koş MC'ye. Dön şimdi MC'nin sol tarafında. Mini'ye de sat. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliği torlu. Birliği torlu bırakma.
Kafana çok uzakta çekil, sen tutarsın diyecek.
Tekini aldım ben senin Emre.
Aldım ben seni.
Dön de kuruk jitem.
Bling'indeyim.
Jitem. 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 Yaklaş jitem 2 bir hazır. Şimdi vur. Bırakma. Devam et. Devam et. Devam et.
Esat yerde.
O sol ekoların hazır. Bas. Bırakma. Hemen de kuruk C, C, C. Dön de C hazır. Vur. Malisi bırakma. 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 Destek destek hazır. At kendi C, C devam et önüne torlu. Tamam devam et.
10 kaldı.
Bırakma. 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 Bırakma onu. Bırakma onu.
Oyun kaptan, kaptan ölecek, kaptan ölecek.
Öldü. Bekle. Gel üzerime.
Teyze vur. Teyze vur.
Gel üzerime. Kal bende içi. İçe kal. Safsettim. Kal bende içi. Kal ben çık. Kal ben çık. Z oynuyorsun. Gel şimdi önüne.
Kür atla.
Kal önüne. Biri vur. Oyna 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 oyna.
Kür 80'e.
Oyna önüne. Yere 2. Yere hazır. Şimdi. Bas önüne kontrol bas.
Şey meşbende staff'ta, meşbende hazır ol, hazır ol.
Bas bas Z Z Z oyna Z Z oyna.
Çekile sal, çekile sal.
Bas üzerimde sat Z oyna. Üzerimde sat Z oyna. Üzerimde sat Z oyna. Z oyna.
Kapta kapta, point yedi, point yedi.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen de ortaya ekonomi hazır.
10 kaldı.
Z Z Z oyna. Bırak bizi. En soldaki bir yaklaş bir hazır. Vur.
Tor.
Bırakma. Destek destek hazır. At geç hazır. Bas kontrol bas. Eko eko Z oyna. Eko sür sür sür. Aldım ton. Hemen dik ortadaki şivas sür. Dön dik şivas vur Mayıs'ı. Git şivas vur. Git şivas vur. Git şivas tekili aldım hemen. Git şivas vur. Git dön şimdi aynen aynen. Dön aynen vur. Dön aynen vur. Orta kaldı. Orta kaldı. Orta kaldı. Bırakma bırakma bırakma. Bırakma ben orta kaldım. Bırakma. Destek destek. At destek. İçine hazır. Bas çek kontrolü bas. Bas çek. Eko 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 diyor. Eko diyor. Dön dik hemen cidden cidden cidden. Cidden yaklaş deme. Yaklaş deme. Hemen dik sol annex annex. Dön dik annex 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 dön hazır.
Malis var kanka.
Arkadan bana ok atma, ananı sikeceğim şimdi hira ya.
Vur süper Mayıs. Bırakma. Destek destek. At kendi tek mecbur torlu.
Kürümü aldım ben de lan.
Mecbur torlu. Mecbur torlu. Aldım ben tekini. Hemen dik aldım oka dikkat. Hemen de ortadaki bili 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 vur bili vur bili vur.
Teyze vur geçerken.
Bırakma bırakma bili bili bırak bırakma bili. Bırakma bili. Bırakma SC'ler bitiyor bu arada. Basacağız mı bir SC'de?
Bir dakika kaldı, bitirelim. Ya da basalım kafanıza göre.
Dedim ya.
Mage.
Senin de özür dileriz zaten tosu ya.
Bekle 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 bekle. Emre'nin üstüne hazır. Tamam tamam tamam. At fodat fodat fodat.
Ne oluyor anlamadım ki.
Fodat aldım ok.
Bekletmeyelim millet taso.
Kalkanım yapmıştı Emre benim.